İsimleri var orada.
Evet.
Yani onları engelleyebilecekken biraz Rusya'da sanki böyle geri planda duruyormuş gibi de bir acaba ya başka tabii kapalı kapılar arkasında.
Bir süreci mi bekliyor acaba diye ben düşünüyorum.
Evet, yani şimdi Trump sonrasını mı bekliyorlar? Trump çünkü Rusya ile yani konu konuyu açıyor ama yani Trump'ın siz de bahsetsiniz değişik tipte bir lider.
Tabii tabii öyle olacak. Evet.
İşte o liberal düzenden kastettiğim biraz hani kural bazlı değil, daha kişisel işlerin kotarıldığı, kurumların önemini giderek yitirdiği bir şey hani tipoloji bu.
Evet. Evet. Evet.
Ve bu noktada da mesela Trump çeşitli sebeplerden dolayı mesela Putin'le Rusya'ya yönelik çok daha böyle pozitif bir yaklaşım var. Avrupa Birliği'nden çok farklı olarak. Ve bir yerde de şey ama özellikle Çin konusunda mesela Biden ve Harris'le aşağı yukarı aynı pozisyonda, yani Çin'i tecrit etme noktasında. Ve bu bağlamda da acaba hani insan da düşünüyor acaba bu Rusya ile Putin'le falan ayrı bir görüşmeler, Lavrov'la falan acaba bir görüşmeler yapıldı mı yapılamıyor bilemiyoruz tabii yani.
Hocam benim burada hep aklıma gelen bir şey oluyor. Tarih boyunca baktığımızda Rusya ile Amerika hiç savaşmamışlar. Ama hep paylaşmışlar.
Ya işte vekalet savaşları tabii çok var.
Bu da ilginç bir olay. Hep paylaşmışlar. Ama hiç savaşmamışlar.
Yani işte vekalet savaşı yürüyle daha çok yürüyor. Çünkü işte bu deterrence, işte bu iki tarafında nükleer olması sebebiyle biraz da öyle bir denge olması sebebiyle onun yolu ama farklı yollarla yani işte maalesef işte orta şey Soğuk Savaş boyunca ve daha sonra da farklı bölgeler hep maalesef bu vekalet savaşlarının oyun alanı haline gelmiş.
Evet.
Keza Suriye öyle oldu. Keza şey Ukrayna bunun en somut örneği gibi geliyor bana.
Şimdi Emre Hocam biliyorsunuz Amerika'da tabii hep aslında Amerika çok ilginç bir devlet. Dünyayı algılarla yönetiyor biraz da. Yani benim kendi kişisel görüşüm. Mesela diyor ki işte demokrasinin en çok işler olduğu yer efendim hani özgürlükler ülkesi ve fırsatlar ülkesi diye bir sloganları var ya onların meşhur. Ama bu bence sadece algı. Çünkü çok çok iyi biliyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'ni Pentagon yönetiyor. Bunu
Yani orada ama şöyle itirazım var. Tabii işte bu da aşınıyor. Yani şöyle aşınıyor.
işte onu ben de vurgulayacaktım şimdi.
Yani şey kastediyorum. Yani şimdi Trump gibi bir liderle beraber şimdi kongrede çoğunluğu da elde edince orada bir denge denetleme mekanizmaları olan bir yapı bu.
Hı hı. Hı.
Bu yapıyı giderek aşındırma potansiyeli yüksek olan zaten bir liderden bahsediyoruz.
Evet.
Ve Pentagon dediğiniz gibi çok etkili. Özellikle bu Suriye konusunda gündeme çok gelmişti. Trump'la şeyin pozisyonu, Pentagon'un pozisyonu. Mesela belki konuşuruz bu PYD meselelerini falan.
Hı hı, konuşuruz. Tabii tabii işte onları konuşacağız zaten.
Mesela Trump Oradan çık, şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim.
Tabii tabii lütfen.
Vaktimiz, mesela Kürtlere herhangi bir hani destek ben hemen çekerim taraftarıyken mesela Pentagon dur demişti orada.
Tabii tabii. Buyurun.
Yani çünkü orada bir de İran boyutu var Amerika açısından.
Çekme dedi. Trump peki dedi.
Evet. Yani öyle de bir şey var. Yani çok farklı aktörlerin etkili olduğu, yani biz ne kadar her ne kadar başında söyledik, yani icra olarak baktığınız zaman dünyanın en güçlü kişisi oluyorsunuz.
Evet.
Ama çok ciddi denge denetleme mekanizmaları var. Hem kongre içerisinde var, hem yargıda var, hem de farklı bahsettiğiniz gibi birimler var. Pentagon gibi son derece karar verme mekanizmasında etkili olacak. Bunların arasında bir yerde rekabeti zaten öngörmüş Amerikan.
Ama hocam şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Çok ilginçtir o. Ben böyle hafızama kazınmış nedense. Bu Trump seçimi kaybettiğinde bu kongreyi bastılar ya. Olaylar oldu falan. Hiç unutmuyorum onu. Ekranda böyle fotoğraf gibi hafızama kazınmıştı. Trump dedi ki, yanında Genelkurmay Başkanı vardı. Amerikan Genelkurmay Başkanı. Dedi ki beni koruyun dedi.
Hı hı.
Amerikan Genelkurmay Başkanı ona çok ilginç bir cevap verdi. Sayın Başkan dedi, biz sizi değil, Amerikan Anayasası'nı korumaya yemin ettik dedi. Bu çok çok anlamlı bir şey yani.
Tamam. Tamam.
Yani şunu söylemek istiyorum. Yani o Amerikan müesses nizamı her halükarda yani günün sonunda ne yöne götürüyorsa o yöne götürme gücüne hala sahip gibi geliyor bana.
Hı hı.
Belki aşınıyor, şu oluyor, bu oluyor ama yani bunu söylememin nedeni PYD PKK konusunda çok etkili olacaklarını düşündüğüm için biraz sonra onu konuşacağız.
Yani işte dediğim gibi hani biz Amerika deyip böyle homojen Amerika'nın hep böyle sürekli devam eden aynı, tabii belli patika bağımlılığı var.
Onun için söyleme çalıştım yani.
Orası muhakkak. Ama onun yanında farklı görüşler de var yani.
Tabii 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 tabii.
Yani birbiriyle çakışan, çatışan görüşler de var.
Tabii. Tabii.
Tabii hangisinin hangi dönemde daha ağırlık kazanacağı biraz konjonktürel. Biraz işte liderin karakteri, yapısı gibi gibi bazı liderler bazı dönemler çok daha ön plana çıkabilirler.
Evet.
Bazı kurumlar daha ön plana çıkabilir gibi gibi. Çok haklısınız.
Hocam peki şeyi nasıl değerlendirmek lazım? Mesela Trump şeyde çok önemli oy aldı. Müslüman
Michigan.
şeylerin, seçmenlerin çok olduğu Michigan'da çok oy aldı.
İşte hep Michigan çok konuşuluyor.
Ama aynı Trump dedi ki İsrail'in Kudüs İsrail'in başkentidir. Ebedi, yani sonsuza kadar da öyle kalacaktır dedi. Yani İsrail'e sonuna kadar destek vereceğim dedi.
Tabii.
Bunu söyleyen Trump'a Müslümanlar oy verdiler. Bu nasıl oldu?
İşte yine başta biraz çerçevesini çizmeye başladım. Bu liberal düzen. Bu liberal düzen tabii ekonomisi var.
Yani o zaman pek dini etki yok gibi geliyor.
Ekonomik boyutu, ekonomik neoliberal tabii ki boyutu var ama bu paket. Onun yanında hani şeyde görelim yani evrensel değerler var sonuçta. Bir demokrasi olsun, insan hakları olsun, şu olsun. Az önce bahsettiğiniz gibi yani Amerika bir şekilde kuruluşundan beri ben bunun şeyim diyor. Yani bunu bir şekilde algıyla ama birçok ülkeye göre de en azından insan hakları falan konularında tabii çok daha ileri düzeyde yani.
Tabii ki, tabii ki.
Kendi içerisinde ama dışarında olan başka bir mevzu.
Tabii ki. Evet.
Oradan gidecek olursak şimdi giderek aşınıyor dediğim bu liberal düzen içeride de aşınıyor tabii yani. Sırf dediğim gibi yani Batı'nın kendi içerisinde de insanların inancı kalmamış vaziyette. Demokrasinin ve işte bu neoliberal ekonominin ona verdikleri sözler, işte görüşleriniz daha iyi yansıtılacak, gelir daha adaletli dağıtılacak, buna yönelik hem içte hem de dışta bir düzen algısı yaratılan sistemin aslında çok da öyle olmadığı hem içte hem de dışta görülüyor. İçte olan örneğini de siz verdiniz zaten. Çünkü Demokrat Parti söylemlerinde işte Wilson'ın partisi, hani bakış açısı olarak ne derler, liberal düzen, insan hakları, demokrasiyi vurgulayan bir parti olan aynı parti Netanyahu'ya hiçbir şey yapamadı.
Evet.
Yani böyle olunca ister istemez oradaki kişiler yani Müslüman olarak bir tepki oyu olarak yani işte bizim ülkemizde de yok mu farklı yerde?
Evet. Evet.
Tepki olaya ya sandığa gitmedi ya şeye verdi.
Evet.
Çok şu an analizi yapıldığını zannetmiyorum yani yakın zamanda yapılır yani. Onların davranışları. Bir yeşil parti var mesela Amerika sisteminde bir çarpıklık o aslında eleştirilebilecek.
Evet.
İki parti sadece olabiliyor. Yeşillere gitti. O şekilde bir tepkiyle benim zannediyorum. Yani hep çok yazılıyor, çiziyordu. Zaten bunun sahada gördük. Bu da aslında Trump'a yaradı. İşte popülist Trump'a yaradı yani.
Evet. Evet. Hocam peki Trump'ın Batı İttifakı'nı çatlatacak